Sevgili izleyenlerimiz, Eurostar olarak Essen'deyiz. Yanımızda başarılı iş insanları Damla Hanım ve Hacı Bey var. Bugün onlara konuk olduk. House of Çiğ Köfte'nin konuğuyuz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim Adil Bey, teşekkür ederiz.
Yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Kaç yıldır gastronomi dalında çalışıyorsunuz?
Hemen hemen otuz yıldır gastronomi dalında çalışıyoruz.
otuz yıl. Evet.
İki sene öncesine e, döner sektöründeydik.
Evet. Sonra çiğ köfte alanına geçtiniz.
Evet, sonra <laughs> sağlıklı beslenme, evet, yüzde yüz vegan, sağlıklı beslenme.
Yüzde yüz vegan. Evet. Evet. Evet.
Çiğ köfte ürünlerimizi satıyoruz.
Eşiniz de size destek oluyor bu konuda Hacı Bey.
Evet, eşimle beraber yapıyoruz.
Evet. Onu da bir tanıtın, tanıyalım.
Tabii her zaman her zaman eşime destek oluyorum.
Gayet güzel. Onun yanındasınız.
Kendi kendi alanımız zaten bizim yıllardır yaptığımız bir iş.
Evet. Bir de geldiğiniz yörenin de etkisi var.
Ee,
Adıyamanlısınız bu arada. Güneydoğu deyince çiğ köfte hakikaten vazgeçilmez.
merkezinden geliyoruz. Adıyaman Besni'liyiz.
Gayet güzel.
Ee, bizde çiğ köfte olmazsa olmaz.
Lokasyonu bir hatırlatalım isterseniz nerede olduğumuzu.
Biz şu an Essen'de, Essen'in Rüttenscheider Straße'sindeyiz. Essen'in e, kalbi deniyor buraya. Merkezindeyiz.
Özellikle insanların özel günlerinde, düğün, nişan, nikah, herhangi bir anlarında toptan olarak da bu işte sizle uğraşmak isteyenler herhalde ulaşabilirler. Bu şekilde siz toptan olarak da çiğ köfteyi verebiliyorsunuz.
Evet, toptan ağırlıklı çiğ köfte verebiliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum size önümüzdeki zamanlarda. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Hani hem bu çiğ köfteyi gelip tatmaları anlamında hem franchise dediğimiz hiçbir şeyi ödemeden gelip sizden toptan olarak ürün almaları adına.
E, kendi konseptimiz olarak yeniden kendi işinin patronu olmak isteyen e, dost, bütün arkadaşlara, girişimci arkadaşlara çiğ köfteye gelebilirler.
Evet. Bütün arkadaşlarımıza, girişimci arkadaşlarımıza
Biz her konuda kendilerine yardımcı oluruz.
bir el sallayalım isterseniz.
Selam olsun.
Hoşça kalın.
Selamlar, hoşça kalın.